Şimdi uygulamaya geçiyorum. Abdominal bölgeden uygulama yapacağım. İki farklı şekilde enjektörüm olabiliyordu. Her birine birer kere göstereceğim. Bunun yanı sıra piyasada satılan hazır enjektörler de var. Yani içini biz ilaç çekmiyoruz. Onlar kendinden ilaç hazır bir şekilde enjektör direkt paketten çıkıyor ve kendi içerisinde bir hava kilidi var. Onları direkt hiç ilacı çekmeden kutusunu açar açmaz gelip kapağını açıp bölgeye aynı bu teknikle uyguluyoruz. Onların zaten iğne ucu bu şekilde kısa olduğu için direkt olarak subkutan uygulama şeklinde gerçekleştiriyoruz. Şimdi önce klasik enjektörümle, yani insülin enjektörümle bu işlem nasıl yapılır onu göstereyim. Ardından da başka bir bölgeden e, diğer türlü nasıl yapılır bunu göstereyim. Şimdi e, hastama rahat bir pozisyon verdim. Ellerimi yıkadım, eldivenimi giydim. Doğru ilaç kontrolümü yaptım. Çekilmesi gereken şekilde ilacımı çektim. Hava kilidi oluşturmak adına içerisine bir miktar hava çektim. E, yanıma bir alkollü pamuk ve kuru pamuk aldım. Ardından hastamın yanına gidip e, bölgeyi seçiyorum. Bölgeyi önce herhangi bir şekilde uygulama yapacağım bölgede herhangi bir nekroz, yara, apse ya da işte hiper lipoatrofi dediğimiz durum var mı? Bunu gözlemliyorum. Dokuya baktıktan sonra uygun bölgeye karar verip işleme başlıyorum. Ne yapıyorduk? İlk olarak birincisi ya merkezden çevreye ya da yukarıdan aşağı bir silme işlemi gerçekleştirmem gerekiyor. Ben genellikle merkezden çevreyi tercih ediyorum. Şu şekilde geçtiğim yerden bir daha geçmeden doku temizliğimi sağlıyorum. Ardından enjektörümün kapağını açıyorum. Bu biliyorsunuz dik bir e, dik kullanacağımız enjektör türüydü. Çünkü neden? Ucu kısaydı. Yapmam gereken şu: hastanın dokusunu kavrarken kaslı dokuyu değil, sadece gevşek bağ dokusunu alacak şekilde şu şekilde iki parmağımla dokuyu kavramak. Nereye yapıyorum? Bakın göbeğin tam beş santim e, ilerisine, çevresine daha doğrusu. Ee, Burada elinizin pozisyonu çok önemli çünkü e, hiçbir parenteral uygulamada elin bırakılmaması gerekiyor. Enjektörü tutan elin bırakılmaması veya değiştirilmemesi gerekiyor. Yani ben hastanın vücuduna enjektörümü yerleştirdikten sonra bu elimi bırakıp bununla çekme yapamam, bununla böyle çekme yapamam gibi. Bunun nedeni ne? Elimi bıraktığım anda enjektörüm hastanın vücudunun içerisinde oynama yapabilir, onun canını yakabilir, ilacın dışarı taşmasına ya da ilacın istenmeyen bir bölgeye gitmesine neden olabilir. O nedenle ilacı doğru yere verebilmek adına, hastanın canını daha az acıtmak adına mutlaka enjektörü tutan elim her zaman sabit elim olmak zorunda. Bunu dilerseniz sol elinizle seçebilirsiniz, sağ elinizle seçebilirsiniz. Bu hiçbir şekilde fark etmez. Bölgemin temizliğini sağlamıştım, doku antisepsisini sağlamıştım. Ardından serçe parmağımdan destek alarak dokunun açısına dik bir biçimde seçtiğim bölgeye dik bir biçimde enjektörümü saplıyorum dokuyu kavradıktan sonra. Ardından dokuyu bırakıyorum.
Ee, eskiden yapılıyordu ancak artık önerilmiyor. Eskiden kan kontrolü yapılması gerekiyordu. Yani herhangi bir şekilde damara mı veriyorum ben bu ilacı yoksa doku altına mı, gevşek bağ dokusuna mı veriyorum? Bu eskiden kontrol edilmesi amacıyla kan kontrolü yapılıyordu. Ama artık yapılmıyor. Kan kontrolü yapmayacağız. Hava kilidimiz var zaten. Bu bölge olabildiğince zaten damarlardan uzak, sadece kılcal damarlar var. Dolayısıyla yap, uygulamayı yapmaya başlıyorum. Dikkat ettiyseniz bu elimi hala hiç bırakmadım. Ne yapacağım? Enjektörümün pistonunu yavaşça, çok yavaş verilmesi gerekiyor subkutan ilaçların. Aksi takdirde hastanın e, dokusunda e, hematom gibi, apse gibi durumlara yol açabiliyor. Yavaş bir biçimde ilacımı veriyorum. Ardından eğer bu uyguladığım ilaç insülin ya da heparinse ilacımın tamamını hastanın vücuduna verdikten sonra on saniye, minimum on saniye enjektörümü çekmeden bekliyorum. Ve ardından girdiğim aynı açıyla e, enjektörümü çekip hemen ardından kuru pamuğumu bastırıyorum. Yani şu şekilde. En sık yapılan yanlışlardan bir tanesi iğneyi daha buradan çekmeden hemen pamuğu çok fazla bastırmak ve dolayısıyla bu pamukla bunu ittirip iğnenin içerideki açısını değiştirerek hastanın çok fazla canının yanmasına neden olmak. Bu nedenle oradan bir kan sıçramaz zaten. Dolayısıyla gir, ya olabildiğince pamuğu yaklaştırın. Çıktığınız gibi hemen bastırma işlemini mutlaka yapın. Bunun yanı sıra bölgeye masaj yapılmaması gerekiyor. Yani pamukla şu şekilde bir ovalama işleminin yapılmaması gerekiyor. Sadece bastırmanız yeterlidir. Aksi takdirde yine hematom gibi durumlara yol açmamız çok olası oluyor. Özellikle e, heparin uygulamalarında. Ee, bunun yanı sıra ne yapıyorum işlem bittikten sonra? Pamuğu belli bir süre orada tuttuktan, kanamayı durdurduktan sonra pamuğumu tıbbi atığa atıyorum. İğne ucumu kapatmadan mutlaka kesici delici alet kutuma ucunu çıkarıp e, enjektörümü de, yani şu kalan parçayı da normal tıbbi atık kutuma atıyorum.